Nezihe sormuş. Mutlu Hocam merhaba. Benim şöyle bir sorum olacak. Antalya'dan iki arkadaş yeni dönem başladık ve açıkçası hem kendimizi dost sanıyoruz hem de derslere katıldıkça dostlarla bir aradayız diye çok seviniyoruz. Dostuz diye de birbirimize de gün içinde sıkça dersler hakkında konuşup çakışmalar yapıyoruz. Şimdi tam olarak biz, yani yeni katılanlar dost değil miyiz? Dost demek tam olarak ne demek? Biz ne zaman dost olabileceğiz? Hocam bir de biz aynı anda derse katılınca ya da kabala çalışınca dost desteği ve sevgisinden hiç mi faydalanamıyoruz? Biz ne yapmamız lazım? Arkadaşlar maneviyatta dostlar, daha henüz ikinci döneme gelmedik. Gelince anlatacağım ama maneviyatı biz bayanlar ve erkekler ayrı çalışıyoruz. Bilen var mıydı bunu yenilerden? Yeniyseniz belki bilmiyorsunuzdur. Ama maneviyatta dostlar demek erkekler kendi aralarında dost sevgisine geliyorlar, kardeş sevgisine geliyorlar. Bayanlar da kendi aralarında bağ kuruyorlar. İkisi de kendi aralarında bağ kuruyor. Niye? Öteki türlü kafanız karışır. Ve en son istediğimiz şey kafa karışıklığı. Bu işte. <laughs> O yüzden dost demek erkekler kendi aralarında bağ kuruyor, bayanlar kendi aralarında. Bunu anlamanız son derece kolay olması lazım. Mantıklı da. Öyle değil mi? Niye? Çünkü bizler eğer egoistsek, zaaflarımız var ise ne yapmak isteyeceğiz? Manevi çalışmada en son istediğimiz şey kafamızın farklı yerlere gitmesi. Maneviyatı çalışırken kişinin aklı, kalbi elinden geldiğince yapabildiği kadar ne yönde olmalı? Yaradan'a doğru olmalı. O yüzden geçmişte de kadınlar ve erkekler ayırdıkları zaman bu nedenden dolayı ayırıyorlardı. O yüzden maneviyatta bayanlar başınızı örtmek zorunda değilsiniz ama erkekler ne yapmak zorunda? Gözünü örtmek zorunda. Erkekler kadınlara kıyasla çok daha zayıf varlıklar o yüzden. Bu yüzden erkek gözlerini örtmek zorunda. Perde çekmek bu demek. O yüzden çarşaf kadına geçirilen bir şey değil işin açıkçası. Maneviyatta adam kendi gözlerine çarşafı koymalı derler. Ki gözüm gördüğü şeyin peşinden koşmasın. O yüzden maneviyatta şu şekilde çalışacaksınız. Şu anda eğitim merkezinde herkes bir grup olarak çalışıyoruz. Sıkıntı yok. Orada hepimiz büyüyoruz anaokulu gibi. Ama şunu bilin önceden. Manevi yolda ilerlerken erkek bayan karışmıyoruz.
Karışmamamızın nedeni doğalarımız çok farklı. Sadece hormonal, genetik yapılarımızdan bahsetmiyorum. Bir kadınla bir erkeğin doğası birbirine çok çok farklı. Hormonların, genlerin ötesinde farklı. Çünkü ruhun farklı yapılarına hitap ediyoruz biz. Bu yüzden iki niteliği var ruhumuzun. Ne dedik? Yaradan'ın sadece ihsan etme niteliği var dedik. Bizim ruhumuzun hem alma hem de ihsan etme niteliği var. Bu ikisi artı ve eksi birbirini tamamlıyor perdeyle. O yüzden ikisi yaratılışın iki ayrı koşulu. Kel alakayız o yüzden esasen. Eksi ve artı kadar birbirimize uzağız. Nasıl maneviyatta o şeye getiriyoruz? Mutabakata getiriyoruz perdeyle. O yüzden kişinin ruh edinmesi lazım. Perde eşittir ruh. Yaradan'ı edindiğimiz akıl yani. Yaradan'ın aklı diyelim. Yaradan'ın düşüncesi ya da. Yaradan'ın düşüncesi. Bu iki şeyi ancak o zaman mutabakata getirebiliriz. Bu yüzden bu dünyada da niye evleniyoruz? Niye evlenmek erkek için özellikle gerekli? Bütünleyemez hayatını. O yüzden evlilik var. O yüzden doğada erkek kadın var. Evlilik bu yüzden gerekli. İkisi bir araya gelince bir bütün olur. Tamam mı? O yüzden bir taraftan maneviyatı ayrı çalışıyoruz. Doğru. Okay. Ama realitede çok farklı nitelikler olduğumuz için ve siz bunu görmediniz. Şimdi gördünüz mü? Tamam. O yüzden eksi ve artı, ihsan etme niteliği, alma niteliği. Realitenin iki parçasıyız biz. Bu yüzden bu perdeyi inşa edene kadar adam akıllı çalışma yapamayız. Niye demiyorsunuz görmüyoruz diye? Hiç işaret eden yok. Yaradan bu da ihsan eden. O yüzden erkeğin doğası, kadının doğası, ikisini mutabakata ancak maneviyatı edindikten sonra gelebiliriz. Maneviyatı edinmeden herkes ondan sonra doğasının kölesi hepimiz. Eşek nereye götürürse oraya gidiyoruz. Eşeği biz kontrol etmiyoruz ki. Kafasına göre gidiyor. Biz de <laughs> öyle gidiyoruz. O yüzden maneviyatı edinene kadar, kendimize o gücü edinene kadar bu şekilde olmak zorunda maneviyatta. Göreceksiniz ki <clears throat> O yüzden şimdiden haberiniz olsun. Erkekler ayrı çalışıyor, bayanlar ayrı çalışıyor. Ama grup içerisinde Facebook Eğitim Merkezi grubunda birbirinizle kaynaklardan bir şeyler paylaşabilirsiniz. Ama yorum yapmayın. Çünkü herkes kendi felsefesiyle yorum yapıyor. Kafanızı karıştırmayın. Yazıyı paylaşın birbirinizle, yorum yapmayın. Bir şeyden ilham aldınız, okudunuz, paylaşın arkadaşlarla. O kadar. Çünkü ne kadar çok konuşursanız kafanız o kadar karışır. Maneviyat bir de kişinin kendi içinde olan bir şey. Nasıl ailevi konuları dışarıdaki insanlarla paylaşmıyoruz? Maneviyat kişinin Allah'la arasındaki bir şey. Dışarıdaki insanlarla paylaşmıyorsunuz. Kim olursa olsun. Sadece evliyseniz eşinizle her şeyi paylaşabilirsiniz. O sizin diğer yarınız olduğu için. Onun dışında yok.